Anda Sumqayıt'a geldim. Şimdi o meşhur güvercine geldik. Yalnız bir şey söyleyeyim, Sumqayıt geceleri mi yazmışlar, bana mı öyle geliyor? Yetimler, yetkalar ne yiyor? Sushi mi yiyor? Waffle mı yiyor her gün? Kızmiçka mı yiyorlar? <laughs> Burası da Sumqayıt'ın denizi arkadaşlar. Azerbaycan'daki ikinci videom falan olacak bu arkadaşlar. Şu anda Sumqayıt'a geldim. Bu arada çok açtım işte nereye gideyim ne yapayım falan derken böyle bir tantuni yazısını gördüm. Ondan sonra gerçekten bayağı bir heyecanlandım. Bakalım tantuniyi nasıl yapıyorlar. Sumqayıt merkezdeyim şu anda. İşte ilk durağım burası oldu, öyle söyleyeyim. Ben de şimdi içeriye gireceğim. Böyle bir tantuniyi çekmek istiyorum. Bakalım Türkiye'deki gibi mi? Nasıl yapılıyor? Kolay gelsin. Aman aman Mersin'e mi geldik ya? Tantuni yazısını gördüm. <laughs> Burada mı yapıyorsunuz tantunileri? Şey peki sizce böyle nasıl yani Türkiye'deki tantuniyle yani aynı mı? Nasıl, beğeniyor musunuz ya da tantuniyi siz?
Ne diye?
He?
Ne danışın?
Ne danışın? Danışın birazcık. Tantuni görmüşüm burada. Siz danışın abi. Merhabalar. <laughs> Nasılsınız? Necesiniz?
Sağ olun, çox sağ olun. Allah razı olsun. Minnətdarıq, xoş gəlmisiniz siz də.
Hoş bulduk abi. Nereden geldi aklınıza böyle bir tantuni restoranı açmak?
Mən özüm də Türkiyədə işləmişəm.
Ha, Türkiye'de işlediniz.
Türkiyədə tantuni yeyib bəyəndiyimə görə indi Sumqayıt şəhərimizdə yox idi. Bakıda 20 ildir var, amma Sumqayıtda yox idi.
Ha.
Nəhayət ki, bunu Sumqayıtda biz açdıq. İnşallah ki, xeyirlisi Allahdan.
İnşallah. Ben de Bakü'de görmüştüm gerçekten ama Sumqayıt'ta gelince hani tahmin etmiyordum yani açıkçası.
Nə zaman gəlsəz qulluğunuzdayıq. Sumqayıtda yox idi. 20 ildir Bakıda var idi, amma Sumqayıtda yox idi. Sumqayıtda biz açdıq.
Siz ne zaman oldu açalı?
6 ay oldu.
Ha, 6 ay oldu. Ha. İşiniz gücünüz rast gitsin inşallah.
Hər şey
Bayraklar da burada böyle dalgalanıyor. Asmışsınız.
Türkiyə qardaş ölkəmiz, ona görə hər zaman bərabər olmalıdır bizim bayraqla deyirəm.
Aynen. İnşallah.
Çox sağ olun, həmişə qulluğunuzdayıq.
Memnun olduk abi.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim. Biz de şimdi böyle birazdan tantuniler hazırlanacak burada. Arkadaşlar yiyeceğiz. Evet, tantunimiz hazırlandı. Ben az önce böyle gerçekten çok açtım. Hemen yedim. Tadı inanılmaz lezzetli. Gerçekten çok beğendim. Böyle sanki o Mersin havasını aldım. Yani ben normalde tavuklusunu seviyorum ama burada etlisi de bayağı güzel olmuş. Nuş olsun diyelim arkadaşlar. Gelirseniz tantuni özlemi çeken Türkler falan varsa yani Türkiye'den gelip muhakkak gelsin burada yesin. Bu arada fiyatlar da çok ucuz. 3 manat falan herhalde ya o civarlarda. Yani galiba öyle. 3-3 manat falandı. Yani Türkiye'de de zaten şu an yani bu fiyata biraz zor bence artık.
Daha fazla. Daha fazla.
<laughs> Neyse afiyet olsun arkadaşlar. Gelirseniz muhakkak bir uğrayın derim. Evet arkadaşlar, tantunimizi yedik. Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Şimdi de böyle bulvar varmış, Güvercin diye bir yer. Oraya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar merkezi gezecektim normalde. Yani yemek yedim, Güvercin diye bir meydana gidecektim. Sonra fikrimi değiştirdim. Böyle Şehitler Hiyabanı'na geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkamda gördüğünüz yer, hemen oraya gitmek istiyorum. Orası Hocalı oluyor. Meydanda bu şekilde Bunu göstermek istiyorum.
Vatan Muharebe Savaşlarında şehitlerin aziz hatırasına vatan ağacı. Burada madalyonlar. Bütün askerler.
Şimdi bu çok dikkatimi çekti. Yani burada bir zafer ağacı var ve ağacın üzerinde de gördüğünüz gibi böyle madalyalar var. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Baksanıza orada sonsuzluk falan gördüğüm kadarıyla.
Şehitlerin madalyonları.
Baksanıza, evet. Şimdi hemen arkası zaten mezarlıklar arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki mezarlıkları göstermek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Burada 1992 yılındaki Hocalı katliamında şehit düşen askerlerimizin mezarları var. Hemen diğer tarafta ise Karabağ Savaşı'nda şehit düşen askerlerimizin mezarları var. Onları göstermek istiyorum. Burada ise Karabağ Savaşı'nda şehit düşen askerlerin mezarları var. Gördüğünüz gibi her yer böyle çiçeklerle donatılmış. Ben geldiğimde yani böyle çok duygulanıyorum açıkçası. O yüzden böyle çok belki anlatamıyorum ama yani böyle insan duygulanıyor gerçekten. Allah ailelerine sabır versin. Arkadaşlar burada da böyle gencecik askerlerimizin şehit olduğunu görüyorum. Bakar mısınız yani 2000'li ya. Gerçekten özellikle de arkadaşlarım bir şey anlattı ve ben çok duygulandım. Arkadaşlar ben bu şehitliğe geldiğimde gerçekten çok üzülüyorum. Yani bakar mısınız 2000'li kardeşlerimiz maalesef şehit oldu. Yani bir yandan tabii ki onlar için onur gurur verici, bir yandan da aileleri için çok hüzün dolu bir durum. Yani hatta buradaki İzzet kardeşimizin annesinin saçları bir gün içerisinde bembeyaz olmuş. Yani gerçekten çok duygulandım bana bunları söylediklerinde. Hepsinin yani ailesine Allah'tan sabır diliyorum. Başları sağ olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Burada ise ölen tüm şehitlerin bu şekilde ismini soy ismini yazmışlar buraya. Vatan uğruna itkin düşmüş esker ve zabitlerin aziz hatırasına diyor. Ya o kadar çok isim var ki burada. Yani daha isimleri bilinmeyen nice şehitlerimiz de varmış gerçekten. O kadar üzücü bir durum ki. Ben de buralara her geldim. Özellikle Azerbaycan'da yani bunu çok hissediyorum gerçekten. Bakar mısınız? Bir sürü isimler var burada. Arkadaşlar şimdi burada biraz birkaç tane teyze var. Biz de onlarla birazcık sohbet edeceğiz.
Səfərov Cavid Fərhadoğlu hərbiçi idi. Bakı həmlə taboru əməliyyat qrupu 27 sentyabrda müharibəyə getdilər. Əks hücuma, daha dəqiq desək. Oktyabrın 2-sində Cəbrayıl uğrunda gedən döyüşlərdə şəhid olub, snayperlə vurulubdur. Nə bilim, nə deyim.
Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun inşallah.
Sağ olun. Bütün şəhidlərin hamısına Allah rəhmət eləsin.
Amin, amin inşallah.
Hamısına, hamısı bizim şəhidlərdir.
Toysuz paysız gediblər.
Şəhidlərin hamısı.
Toysuz.
Ermənilərin hamısının, onların kökü kəsilsin.
İnşallah.
Ümumən onlar olmasın, yer üzündə onlar olmasınlar. Bir daha müharibə olmasın. Bir daha analar ağlamasın.
Kesinlikle, evet.
Mən onu deyirəm. Bir analar ağlamasın. Başqa heç nə demirəm.
Allah rahmet eylesin tekrardan teyzeciğim. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Mən heç bilməmişəm. Bunlar 052-nin arxasınca gedirmişlər.
052 ne?
Füzuli Cəbrayıl döyüşləri.
Yaşma. Yaşma yoxdur, 052. XDG, xüsusi təyinatlı dəstə. Onların arxasınca Bakı həmlə taboru gedib.
Sana iyiyim diyordu ama değil mi o zaman? Yani yakşıyım diyordu.
Ha, mənə mama heç nə yoxdur, narahat olma. Mən bilmirdim mənim oğlum Cəbrayıldadır, Füzulidədir, bilmirdim.
Ha, bilmiyordu. Sen nerede olduğunu biliyordun.
Bilmirdim. Mən elə bilirdim ki, onlar Goranboydadılar, Gorandadırlar. Çünki o demirdi harda olduğunu demirdi. Elə bir onu deyirdi ki, hər şey yaxşı olacaq, heç nə yoxdur, narahat olmayın.
Sana belli etmiyormuş.
Hə. Bilmirdim mən. Bir gün danışmadı mənlə, bir gün. O da mənə elə bir saat 12 işləmiş mənə zəng eləyib. Telefonu verəndə baxdım 11:45-də məni yığıb. Mənə zəng eləyib. Mənə ancaq zəng çatmayıb. Həmin günü də axşamına şey olub.
Seni aramış ama ulaşamamış sana.
Döyüşdə. Hə.
Çok üzüldüm gerçekten. Allah geride kalanlarınıza uzun ömür versin inşallah.
Sağ olun. Bütün hamısı bir şəhid anaları.
Amin. Allah bir daha yaşatmasın kimseye.
Biz hamımızın acısı birdir. Hamımızın. Biz bütün şəhid anaları nə bilim. Çox çətindir bizə. Çox, çox.
Evet.
Allah heç bir anaya övlad acısı yaşatmasın.
Amin teyzeciğim.
Heç bir anaya
Amin. İnşallah bir daha yani hiçbir anne ağlayıp üzülmez.
ağlamasın. Heç bir anneler ağlamasın.
İnşallah.
Heç bir kəsin balası ölməsin.
Amin. İnşallah. Ya az önce bir tane daha teyze geldi. Yani o kadar kötü ağlıyordu ki size anlatamam. Gerçekten. Hani böyle içim paramparça oldu, anladınız mı ya? O kadar ağlıyordu, o kadar ağlıyordu ki böyle yani yakınıyordu, üzülüyordu. Ya onun o halini görünce yani çok üzüldüm, yani çok yıkıldım. Yani ağlarsa anam ağlar derler ya. Anneler de gelmiş işte orada öyle ağlıyor yani. Gerçekten çok çok üzülüyorum. Ama unutmayalım hiçbir zaman için. O yüzden gelip ben de gittiğim yerlerde yani sizlere göstermek istiyorum bu şekilde. Unutmayalım, hiçbir zaman unutturmayalım istiyorum. Yani şehitliği göstermek istedim size. Sumqayıt'taki şehitliği de göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi o meşhur güvercine geldik. Var mı bu güvercinin bir anlamı?
Evet işte Güvercin Parkı. Bir tarafı denize bakıyor.
Ne demek? <laughs>
Bir tarafı
Sumqayıt sülh quşu.
Tamam ama ne demek yani güvercin? Bilmiyorsunuz mu? Sembol yani. Şimdi böyle büyük bir meydandayız arkadaşlar. Yani hani böyle Gence'de de falan gitmiştik ya böyle meydanlara. Aa, bir şey diyeceğim. Burada meydan yani. Şuna bak. Hemen arkada böyle deniz var. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Orası. Orada ne var? Oraya gidecek miyiz?
Evet.
Tamam, orası çok güzel gözüküyor. Yani bu güvercinden karşıda denizi görüyorsunuz. Büyük meydanda işte insanların dolaştığı bir alan. Zaten ileride de Luna Park gibi bir şey var herhalde. Burada mesela balık ekmek yapıyorlar. Herhalde o abinin yeri ha. Az önceki amcanın yeri bence. Balık ekmek 3 manatla ucuz satıyor hakikaten ya. Burada mesela mısırlar falan var. 1 manat. 50 manat. Ay 0,50 kepik manat diyorum. Salam. Burada köfte yapıyorsunuz. Hani balık nerede?
Burada.
Balık nerede? Oradan çıkarıp burada balık yapıyorsunuz. Fiyatlar uygun bence arkadaşlar. Yani 3 manat falan hepsi. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Bu arada güvercin sembolü işte burada. Meydanın tam ortasında. Ben çok benzetememiştim de sonradan söylediler. Bu güvercin sembolü yapmışlar buraya. Yalnız işte Sumqayıt geceleri mi yazmışlar, bana mı öyle geliyor? Bir Maraş dondurmacısı da burada. Şu karşıda da pizza, lahmacun falan yapıyorlar. Fast food ürünleri falan var. Şimdi böyle o merdivenlerden indik aşağıya. Sahile doğru yürüyoruz bu arada. Karşıda da böyle restoran varmış. Ona gideceğiz ve biraz sahil kenarında oturacağız. Ya güzelmiş bu arada Sumqayıt. Ben Sumqayıt'a gelmiştim ama sadece bir akşam böyle balık yemeye gelmiştim ve Sumqayıt'ı gezmemiştim o yüzden. Gayet güzel bence, ben böyle beklemiyordum ya. Çok güzelmiş. Deniz falan karşında, vallahi efsane. Bir de bence Sumqayıt ucuz. Gördünüz yani yemek fiyatlarını falan ne kadar ucuz. Gerçekten güzel. Bu arada mimariler falan da çok güzel ya. Baksanıza. Çok beğendim. Ne yapsak ya? Şurada bir waffle mı yesek ya? Bak waffle'cı diyor. Burada da sushi muşi var işte yani. Yapıyorlar bir şeyler. Yetimler, yetkalar ne yiyor? Sushi mi yiyor? Waffle mı yiyor her gün kızlar?
Evet.
Simiçka mı yiyorlar? <laughs> Bu arada buradan da manzara çok güzel gözüküyor. Güvercinin tam aşağısında böyle meydan, yani bulvar diye bir yer var, öyle söyleyeyim. Burası da meydan. Burası böyle deniz kenarının, sahilin olduğu bir yer ama.
Ya şuna bakar mısınız? Bence gerçekten Sumqayıt ucuzmuş. Döner çörekte falan diyor 1.60. 2 manat, 1 manat, 1,5 manat o civarda yani arkadaşlar. Dönerler burada 1-1,5 manat civarında şu anda. İsti isti 1 manata satıyorlar bak burada da patatesleri. Gayet enerjik güzel bir yermiş ya burası. Yok çok bittim. Ata doydum yemin ediyorum ya. Kırgızlarda, Kırgızistan'da, Özbekistan'da attan indiğimiz yoktu yani. Yeter. Ata doydum. O yüzden ata binmek istemiyorum. Sahile gidelim. Burası da Sumqayıt'ın denizi arkadaşlar. Güzel ya bence.
Evet.
Sadece şu toprakları şey yapabilirlerdi yani böyle.
Toprak değil, kum bu.
Kum kum. Yazın buraya şey yapıyorlar mı plaj gibi?
Plaj.
Ha, yüzüyorlar ama. Manzara böyle. Bir de şurada karşıda bir tane restoran var. Orada da yemek falan yiyorlar muhtemelen. Çay kahve yeri gibi bir şey. Güvercin uçuverdi. Bak güvercin de oradan uçuyor. Bu arada ata da burada biniliyor. Ben gerçekten artık at binmeye çok doyduğum için istemiyorum. Ama çocuk güzel gidiyormuş. Ya böyle yol boyu meydan var. Her şeyde satıyorlar işte böyle gördüğünüz gibi meydanlarda. Hem burada hem şu arka taraflarda uzanan büyük bir meydan var. Ben biraz buraları gezeceğim. Sonra başka yeni duran başka bir yer olacak. Sumqayıt'ta olmazsa olmaz dedikleri bir yer daha var. Kervan arkadaşlar. Ya böyle büyük bir yürüyüş alanı yine. Her yerde mağazalar, alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Eğlence alanları var yine aynı zamanda. Neler satılıyor burada? Ayakkabı, kıyafet falan herhalde. Takıdan tokaya yani baksanıza. Her şey var bu caddede. Bu arada karşıda Osmanlı var. Sumqayıt'ın şehir merkezi olarak biliniyor burası. Bayağı da bir kalabalık ve trafik de var yani. Yine yol üzerinde böyle yiyecek içecek falan her şey satılıyor. Bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kısa olsun öz olsun dedim. Elimden geldiğince gezmeye çalıştım buraları. Bakalım bundan sonraki şehrim neresi olacak? Yorumlara bekliyorum.